Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Büyük bir izleyici ve hayran kitlesine sahip olan Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan muhteşem fotoğraflar geldi. Bizler de bu güzel paylaşımları sizlere video şeklinde sunuyoruz. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan, herkes tarafından sevilerek, beğenilerek izlenen oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın aşk dolu görüntüleri siz değerli takipçileri ve sevenleri için kanalımızda. Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ı, büyük bir hayran kitlesi oluşturan oyuncular, çiftler gerçek hayatta da aşk yaşamaya başladılar. Gerçek hayatta da aşklarını dolu dizgin yaşayan çiftlerimizin bu muhteşem fotoğrafları, paylaşımlarını sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Değerli izleyiciler, eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.